İyi günler. Sym Symphny St 200 motosikletin gösterge panelinde bir değişiklik oldu. Kilometre saati az göstermeye başladı. Atıyorum 70-80'le giderken 45-50 göstermeye başladı. Toplam kilometresi 12.000 13.000'deydi. 8.000 göstermeye başladı. Acaba bu nedir, nasıldır diye araştırma yaparken servisi aradık. Oradan gelin 2 dakikada düzeltelim falan dediler. İnternetten falan araştırdım. Hiç şey yok. Herhangi bir video yok. O yüzden bu işi çözdüm. Belki şey yapmak isteyenler olur diye paylaşmaya karar verdim videoyu. Şimdi öncelikle nasıl yapacağımızı göstereyim. Kontağı açıyoruz. Açılışı, selamlamayı bekliyoruz. Evet. Şimdi burada görüyorsunuz. Burada bu tam 3'ün altında mil yazıyor. Motor mile dönüşmüş. Mil şeyine dönmüş. Onun için eksik gösteriyor. Bunu nasıl değiştireceğiz? Burada akü tuşlardan akü voltajını alıyoruz. Saatteyken olmaz. Akü voltajını alıyoruz. Şu iki tuşa basılı tutuyoruz. Şöyle çekeyim tam görünsün. Bu iki tuşa aynı anda basılı tutuyoruz. Ve gördüğünüz gibi kilometreye geçti. Şu anda kilometrede. Motoru bir çalıştıralım. Evet. Şimdi toplam kilometresine bakalım. Evet, normale döndü. Yani bu akü voltajındayken bu iki tuşa bastığımızda mile geçiyor. Bakın 8174'e düştü. Bu 23 mil diyor. Yani trip verisi. Tekrar bunun ikisine basılı tuttuğumuzda kilometreye geçiyor. Şu tuştan çevirince 37.2 toplam kilometresi sıfırladım. Total kilometresi şey. Zaten buradayken şuna bastığınız zaman da, basılı tutup beklediğiniz zaman da burası devir saati, burası kilometre saati oluyor. Tekrar buna basılı tuttuğumuz zaman bu tuşa basılı tuttuğumuz zaman burası kilometre saati, burası devir saati oluyor. Umarım işinize yarar. İyi günler.